Herkese selamlar arkadaşlar. Metin 2'ye ara vermiştik. Bırakmış gibi bir şey. 1,5 sene falan oldu. Ve Metin 2'ye tekrardan başlıyoruz. Server'ımız Bagjanamu, bayrağımız mavi. Hayırlı olsun. An itibariyle de karakterimizi oluşturduk. Tabii ki de biz savaşçıdan devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi eskiden beri savaşçı oynadık. Zihinsel oynamayı düşünüyorum. Bakalım ilerleyen dakikalarda netleştiririz. Vallahi Marmara'da yıllarca oynadık arkadaşlar. Burada bir şeyler var. Tam bizlik. Oo, girdiğimiz gibi bak. Buradan abi çok bir şey çıkmasa da şimdi sıfırdan başladık. Ah be, gitti hepsi. Sıfırdan başladığımız için bak kutsama kağıdı. İnşallah alabiliriz. Sıfırdan başladığımız için arkadaşlar hep çekeriz. Çok fazla olmasa da hani hep çekeriz ama taşı al, belki yankıdadır, hiç hatırlamıyorum. Şunları bir toplayalım. Arkadaşlar hep çekeriz fakat şöyle yani çok çok böyle uçuk miktarlar çekmeyiz arkadaşlar. Ya toplama be kardeşim, 113 levelsin, azıcık bize kalsın be. Yeni başlamışız, şurada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Belki bunlar yank eder, bilmiyorum. Umarım bir şeyler eder. Şimdi arkadaşlar az bir şey şöyle yerden ıvır zıvır bir şeyler toplayalım. Bunları yanga çevirelim. Kendimize birkaç item falan ayarlayalım. Daha sonrasında da bildiğiniz gibi ufaktan böyle ıvır zıvır artı 4'ler artı 5'ler itemler, iç itemlerimizi sağlayıp ufaktan kasmaya başladım. Bu arada şaman da açacağım. Şaman karakterimiz de olacak. Ama öncelikle şöyle ufak tefek bir ıvır zıvır kendimize 3-5 kuruş yankı elde edelim. Daha sonrasında da girişelim bir şeyler yapmaya. Hep birlikte abi like atın, yorum atın, destek olun. Serimiz güzel bir şekilde devam etsin. Şöyle ıvır zıvırları ben bir toplayayım arkadaşlar. Depo tarafına doğru koşalım. Belki bir iki bir şey buluruz yerden. Bu arada 1,5 senedir video çekmiyorum. Yani ufak tefek böyle heyecanlanmalar, ufak tefek hatalar olabilir. Kusura bakmayın. Vallahi bir şey de yerde yok. Kaç tane neyse ıvır zıvır topladık. Kutsama kağıdı bilmiyorum tabii şu an pazar kurma falan filan hallederiz. Güzel, güzel bir şey mesela. Pazara satmayız abi. İnanılmaz lag var bu arada. Belki internettendir, belki serverdandır. Bu arada Bagjanamu gerçekten bayağı Şampiyonlar Ligi gibi olmuş arkadaşlar. Burada bir şey var uzak ama neyse. Toplayalım bakalım. Gördüğünüz gibi yerden bineğimizi de bulduk. Çok güzel oldu abi. 10 numara. Ufak ufak böyle minik minik koşarken tabii bu şöyle bir şey. Yeni açılmış bir serverda kolay kolay böyle binekti bilmem neydi böyle şeyleri yerden bulamazsın. Herkes satıcıya satar, yank elde eder. Tabii burası gelişmiş bir server. Her tarafta şampiyon leveller var. O güneş üstü var. Çok güzel atıyorlar hatta. Ben hepsini toplamaya çalışayım. Vallahi bizim için abi çok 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 kıyak şeyler bunlar.
İnanılmaz lag var, zor topluyorum. Neyse ben biraz envantere koyayım. Binek inanılmaz kıyak geldi. Yani bu büyük ihtimalle 5M falan vardır. Biz de 5M biriktirelim de alalım derken bayağı bir zaman kaybedecek. Ya da app'le alacaktık. Bu arada süs taşları para etmiyor. Şöyle var ya bir 3-5K etse bizim için güzeldi. Ya bir yerden aldıklarımızın hiçbiri neredeyse para etmiyor abi. 300 yank edenler var. Başka da şimdilik bir şey yok. Şu mavi pot bile satılır abi şu an bizim için. Geri kalan süs taşları ıvır zıvır biz de yere atacağız zaten, sıfır yank. Buraya satılıyor mu? Satılıyor. Ben envanteri temizleyeyim abi. 4 tane güneş özütümüz var. Onun dışında da bineğimiz var. Bir tane kutsamamız var diyebiliriz. Şunları falan ayırırım. İlk etapta pazara koyarız böyle 50-100K'dan. Bizim için çok önemli abi ilk etapta 50K'lar, 100K'lar. Neyse devam. Arkadaşlar ufak bir ev çekeceğiz ama öncesinde hani yeni başladık ev çekmeyecekmişiz gibi ufaktan biraz yan kasalım. Yerden bulduğum 3-5 tane ıvır zıvırla 65K yaptım. 5K'sını vererek ticaret bölgesine geldim ve ticaret bölgesinde sandık açanlar oluyor. Bildiğiniz gibi sandıkları genellikle burada ticaret çanından çekip açıyoruz. Şimdi yerden bunları elde ettim abi. Bunları bir satalım. Ufaktan bir yan gelirimiz olsun. Ufaktan kendimize böyle bir artı basalım. Artı 4 bir item falan dizelim. Daha sonrasında zaten şamanımı da açtım bu arada. Şamanla birlikte zaten sizlere de göstereceğim. Kasılmaya başlarız abi. Ufaktan girişiriz diyelim. Ben şunları bir satayım. Bunları da göstermek istedim. Hani nereden geldi o yan olayı olmasın. Çok bir şey gelmeyecek ama yine de sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir temizliğini yapıyorum. Şurada da bir şeyler var ama neyse bakacağız. Dostlar şamanımızı da açtık. CH1'de evet bir şeyler yerden ıvır zıvır buluyoruz ama CH3'e geçelim de artık odaklanalım, başlayalım dedim. Yerden toplamda 1M 294K. Ayrıca 4 tane güneş özütü, 2 tane mavi özüt, bir tane kutsamamız var. Şurada artı 0. Ufaktan şimdi şöyle artı 4 falan bir işlemler dizelim şamanımıza ve kendimize. Bunları göstermeyeyim. Yapıp gelelim. Daha sonrasında olaya girişelim abi. Arkadaşlar artı 4 artı 6 arası karışık olarak itemleri bastık. Şöyle göstereyim. Zırhı artı 6 yaptım. Kalkan artı 5. Başlıkta artı 5. Yani defans iyi olsun. Geri kalanı da artı 4'ten yapıştırdım arkadaşlar. Genç kahramanlar için silahımızı da alalım. İntikamcısını alalım. Bilmem neyin intikamcısı artık neyse. Kılıcımızı at gitsin abi. Genel görevimizi de başlatalım. Okey diyelim. Şamana da şöyle göstereyim. Artı 5, artı 5, artı 4, artı 4. Bu da artı 4, bu da artı 4. Bir de artı 6 zırh. Yerden bir tane maymun tası bulduk. Bu da gayet güzel. Şamanımızı da hızlıcana Donatalım abi. 10 numara ufaktan başlangıcımızı verelim. Grubumuz eşit. Şimdilik şu şekilde bir başlangıç yapalım arkadaşlar. Çarlarımız iç içe, yan yana, çatır çatır kasılsın abi. Düşen itemleri, düşen yakları toplayacağım. Bizim için değerli. Belki zekalı, 12 zekalı bir çan. Her zaman abi, her metinliğe başlayanın yerden item toplarken 12 zekalı çan düşer mi diye bir heyecanı vardır. Vallahi düşen olmuştur ama bana 12 zekalı düşmedi. En fazla 8 zekalı düştü arkadaşlar. Çarlarımız bu şekilde kasılsın. Ben ufaktan bir app alayım, bir nesne markete bakayım neler alabiliriz, nelere ihtiyacımız olur diye. Bu arada videoları haftada bir pazar günü sabah 10 gibi düşünüyorum. Uyarsa, izlenirse, talep gelirse, ben zaten hani çalışıyorum abi. Vakit buldukça video her hafta bir bölüm çıkarmayı planlıyorum. Umarım istediğimiz gibi güzel bir şey olur, güzel bir seri olur. Açarkı Breaker'ları da çatır çatır kestiğimize göre hiçbir problem yok abi. Çarlarımız burada kendi halinde kasılsın. Yani zihinsel yapasım var. Bir yandan da diyorum zihinsel ağır çar. Ama şöyle bir avantajımız var. Biz şimdi farm yaparak para kasacağız abi. Bedensel yaparsak her gün bir hava kılıcı masrafımız olacak. Bilmiyorum piyasayı. Ama en azından hava kılıcı düştüğümüz satarız. Kendimize hava kılıcı olursak düşüremezsek zarardayız. Düşürdüğümüzde kendimize kullanacağız. Kâr edemeyeceğiz. Bir de ayrıyetten birazcık sağlam bir çar olsun. Yani simya falan hemen alamayacağımız için farm yapacağız, kasacağız. Böyle deli app'ler çekmeyeceğiz yani. Hani çılgın app'ler çekip anında işte simyaya falan girmeyeceğiz. Çok basit, normal, sizin bizim dostane eskisi gibi oynadığımız gibi seri olsun istiyorum. O yüzden slow slow, rahat rahat, sakin sakin oynayacağız abi. Ben bir ufaktan nesne markete bakayım ne alabiliriz, neler gider. Ona göre ufak bir ev çekeyim, başlangıcımızı yapalım. Çarlar böyle ortada kendi halinde minik minik takılsın abi. 3 level oldular, 4'e doğru gidiyorlar. Bu arada şamanı hani birebir götürür müyüm bilmiyorum. İlerleyen vadede ona bakarız. Şaman hani birebir gitmez abi. Böyle bir şey var şimdi her türlü. Bunu çok yavaşlatacağım şimdi. O yüzden ilk etapta odağımı kapatalım da. Kopuyorlar abi. Yani odak açık olsa da kopuyorlar da işte. Vuruyorlar vuruyorlar odak açık olduğu zaman en azından ben zaten şu an çarların başındayım. Sıkıntı yok. Şamanı büyük ihtimalle koparırız ilerleyen zamanda. Yani ufak ufak kasarız. Ana çarımıza odaklanırız. Neyse abi ben dediğim gibi bakayım.
Bir de zihinsel yapacağım için abi 2 STR 1 HP, 2 STR 1 HP şeklinde devam edeceğim. Zaten STR duracak herhalde 30-40 levellerde. Sonra HP'den devam ederiz abi. Ortalama daha çok STR'yi bir an önce doldurup hatta böyle bazen 2 tane basıp 4 tane basıp hızlı bir şekilde STR'yi fullleyelim. Zihinsel yapacağız. Birazcık vuruşlarımızı sağlamlaştırmamız lazım. Arkadaşlar minimal bir app çektim. Şöyle 460 app. En uygunlardan bir şey denilebilir. Power falan olduğunda daha fazla çekeriz ama zaten çok da abartmam biliyorsunuz. Neyse buradan alınacaklardan baktım abi. En mantıklı frank almak. %50 X veriyor hem 15'te canavar veriyor. Vuruşlarımızı da artırır. Bir 7 günlük frankımızı alalım. Binek çok düşünmüyorum. Binek çok bir şeyimiz yok. Zaten genellikle böyle o tavda falan kasılır diye düşünüyorum. Belli olmaz, o tavda alabiliriz ama. Şimdi bir de bizim için en önemli şey abi eldiven. Bir hırsızın eldiveni şart baba. Şöyle 15 günlük 51 hep bir 15 günlük yapıştıralım. Farklı kararlar olur, bir şey olur diye 30 günlük almadım. Ondan sonra bir de önemli bir şey abi bizim için yankı önemli. Bir üçüncü el alalım. Onu da şöyle nerede? 24'te 15 günlük alalım abi. Yerden düşen yanklar minik minik biriksin. Bot paramız falan çıkar. Şimdi bunları yapayım. Aklıma bir şey gelirse alırım. Aldığımı da zaten sizlere gösteririm arkadaşlar. Set bonusluk bir 100 verip şöyle kostüm almaya gerek var mı? Şu an bilmiyorum. Alırsak gösteririm. Bineklerde emin olamadım yani. Belki bir şey alırım. Bir bakayım da biraz sonra. Hani çok da gereksiz bir harcama yapmak istemiyorum. Her zamanki gibi bildiğiniz gibi nereye gitti bizim şaman? Herkesin oynayabileceği tarzda böyle aşırı hep masrafı, hep harcaması yapmadan minik minik minimal bir şekilde oynayalım diyorum arkadaşlar. Neyse ben bir gir çık yapıp üstte eldivenleri cartlar curtlar gelsin. Çarımız da burada kasılmaya devam ediyor şamanımız. Arkadaşlar bineklere baktım. Süre olarak binek süresinde falan yazıyor. Bunlar büyük ihtimalle bilmesek de gidiyor. Emin de olamıyorum şu an ama bunda öyle bir şey yazmıyor. Bundan mı alsam? Hangisi gidiyor bilmiyorum. Yani üzerindeyken giden süre olarak biniş süresi diyor. Galiba üstünde olduğumuz süreçte. Ya bir tane gece kuzgunu ya da buz mavisi kitsune almam gerekiyor. Bilmiyorum hangisinin. Canavar 15 20 hareket hızı aynı veriyor. Gece kuzgunundan almak istiyorum abi. Görüntüsü güzel gözüküyor bana. 80 hep de buna verelim. Bakalım süre olarak nasılmış. Direkt gitmeye başlıyor muymuş? Bu arada ne kadar hepimiz kaldı abi? 216 hepimiz kaldı. 249 hep harcadık. Güzel abi.
Bakalım bineğimize. Bineğimiz gelsin. 7 gün yazıyor. Direkt süre başlamamış. Gayet güzel. Bakalım bize hız katıyor mu? Onu bir kontrol edelim. Şimdi normalde şu hızla gidiyoruz. Standart bir binekte. Bunda var. Pek de bir şey değişmedi ya. Ama görüntüsü hoş. Bir de ayrıyetten canavarı falan var. Hadi bakalım. Bineğimiz de oldu. Ben aslında şu an bir zihinsel güçlerimizi alalım abi. Bir güçlü bedenimizi, ruh vuruşumuzu alalım. Şamanımız burada kendi halinde takılmaya devam etsin. Şöyle 2 STR bir HP yapalım. Bir güçlü bedenimizi alalım abi. Ben ikinci köye gideceğim. Bu çar burada heba olmasın. Frank'ımız da var. Burada ufak ufak gerek yok abi. Gidelim ikinci köye. Çatır çatır kasılalım. Arkadaşlar şamanımız tek başına bir savaş metni kesiyor. Yatmadan bakalım kesebilecek mi? Sona geldi zaten. Artık keser diye düşünüyorum. Savaşçımız şu anda 10 level abi. İkinci köyde beyaz zeminlerde kasılıyor. Şamanımız da burada tek başına harikalar yaratıyor diyebiliriz. Metini patlatsın bakalım. İçinden şöyle bir direkt hava BK gelse, büyülü keskinlik gelse onlardan biri çok kıyak olur ama sanmıyorum. Bu arada ikinci metnimiz bir tane daha kesti. Onda video alamadım. Şöyle BK'mıza bakalım abi. Şimşek çağırma para etmiyor diye biliyorum. Umarım ediyordur. Şurada biz şamanımızı otava bırakalım. SP'ye veriyorum bu arada. SP'den devam edecek. Hemen şu deri ayakkabıya bir bakalım abi. Var mı bir şey? Max SP 10 SP çıktı. Neyse sıkıntı yok abi. Ufaktan kasılıyor. Ivır zıvır böyle itemlere bakıyorum. Geçelim savaşçımıza. Savaşçımız 11 level oldu. Fakat neyi unuttuk? Oyun görevlerinden level kılıcını almayı unuttuk abi. Kavurucu öfkeyi alalım. Kavurucu öfkemizi takalım 10 levellik. Ayrıyetten şöyle güçlü bedeni de yükseltelim abi. 11 levelde kim vuruyor lan bana? Hangisi vuruyor be? Bir yerden ha, bu vuruyor. Bir ok geliyor diyorum ama ilk şöyle bir ruh vuruşumuzu da yok, o da atmıyormuş. Neyse bir ruh vuruşumuzu yapıştıralım. <laughs> İlk ruh vuruşu abi önemli. Neyse. Haydi otomatik hava bırakalım. Bu arada nedir? 6 tane. Hepsini ver abi STR'ye. Vuruşlarımız güçlensin. Kendi halinde kasılmaya devam etsin çarımız abi. Bu arada ne eventi varmış? Ben bir oyun eventten gireyim şeyden, forumdan. Bakayım şu an ne eventimiz var.
Şu an süper taş etkinliği var abi. Süper taş etkinliğiyle bizim hiçbir işimiz olmaz. Bizim işimize yarayabilecek bir event değil. Aslında birinci köyde olsa belki yarar ama şu an değil abi. Biz onlara vakit kaybedemeyiz. Bizim hızlı bir şekilde çarı kasmamız lazım. Bu arada 30 level olalım. Balık eventine katılalım. Kazma alalım. Maden yapalım abi. Özlemişim ben bunları. Umarım siz de özlemişsinizdir. Umarım sıkılmazsınız. Güzel bir seri olur. Ne geçti abi? Bunun üstünden geçmiş. Şunlardan geçerken böyle bir sarı bir item gördüm sandım. Ne, sunlu bir şey mi hesabı? Bakalım. Abi şunlar da şöyle güzel bir efsun olsaydı. Neyse şurada bir maymunumuz var abi. Maymunumuzun adını Marmara yapıyorum abi. Marmara'yı yad edelim. 100k gidiyor aslında. Şu an bizim için 100k yani neyse sıkıntı yok ya. Olsun. O da bize bir HP falan katar. Nerede maymun abi? 7 gün yani 8 günlük o 0.7 HP'si falan çok düşük ama olsun abi. Çelimizi çöpümüzü böyle 3-5 yank edecek itemlerimizi buna yediririz. Envanterden temizlemiş oluruz. Gelsin o da yanımızda dursun. Gel kardeş. Takılın siz yan yana Marmara peti. En azından mesela şunu değil de şöyle çak. Ver ıvır zıvırları ya. Ver temizlik yapsın abi. Defans veriyor mu? Savunması 1.3. Yani şu an bizim için hiçbir şey katmaz bunlar tabii ki de ama. Bakır kolye, şimşek neyse o dursun. Şu 9'luk ninja onu yedirelim. Ufaktan işte yerdeki ıvır zıvırları temizlemiş oluruz. Bir halt ayıracak değil de alsın işte. Otomatik avda çar kendi halinde kasılırken abi bize de yapacak bir şey olsun. Şu geniş kılıç dursun ya. Bir tane de var galiba şurada ama. Abi bir tanesini yedirelim. Diğeri dursun. Takacağım abi. 20 level olunca eskileri yad eder gibi takacağım geniş kılıç. Gerçekten zamanında değer verdiğimiz ve sevdiğimiz yani böyle abi ilk zamanlar yani Metin 2'nin ilk zamanları gerçekten değerli bir itemdi. Geniş kılıç duruşu olsun hani dolunay gibi böyle bir havası olan bir şeydi. Neyse arkadaşlar çark kasılsın. Ufaktan ben de ıvır zıvırları böyle pete yedireyim, vakit geçireyim. Bu arada biriktirmeyeceğim abi. Onluk sandığımızı açalım. Mor iksirimiz, yeşil iksirimiz güzel. İşimize yarayacak şeyler abi. Onun dışında markamız var. Bas bunu gitsin. Bilgelikleri şöyle bir kenarda birleştirelim, biriktirelim abi. İlerleyen zamanlarda lazım olacak şeyler bizim için. Şu bambu oku at yere gitsin. Yanlışlıkla almışız. Kurdeleyi abi ufaktan belki pazar kurarız. 20'de açarız bunu da. Şu bineği uzak tutalım. Karışmasın bizim bineklere. Araya etme yanlışlıkla olmasın abi. 6 taneyi de hepsini STR'ye veriyorum.
Şöyle çanağı al. Belki vardır. Şamanımıza bakalım. Şaman abi 10 level olmak üzere. Kendi halinde birinci köyde aynı lokasyonda takılmakta. Onu da buraya getirsem aslında keser bunları. Hatta ben onu da getireyim abi. Bir kritiğini de alalım onun. Becerilerini yani. Şamanımızdayız dostlar. Ejderha gücünü alalım. Becerilerimizi şöyle ufaktan ben ikinci köye doğru çarı koşturayım. Kutsama ve ejderha yardımı. Al abi şunu da al. Belki 200'lüktür. İki tane çıktı şansımıza. Neyse ikinci köye doğru yardırayım abi. Kutsama mı ejderha yardımı mı? İlk şeyimiz kutsama olsun. Nasıl zihinsel yaptıysak bize bir dayanıklılık getiriyorsa bu da bir dayanıklılık getirsin. O şekilde ilerleyelim. Neyse ikinci köye doğru koşayım abi. Bunu beyaz yeminlere salayım. Diğer çarı da yabani uşaklarını o tarafa doğru gönderdim. Zaten otomatik botları yerden bulmuştuk. Onların desteğiyle birlikte arada da güçlü bedeni açıyorum. O tavı satın almadık. Alırız onu da. Sıkıntı yok. Şu an bilgisayar başındayım. AFK değilim. O yüzden kendim oynatıyorum. Biraz keyif alıyorum. Daha sonrasında otomatik av alır. Bırakırız zaten. Her neyse bunu ikinci köye götüreyim. Otomatiğe de bunu atayım abi. Bu arada savaşçımız da 15 level olmak üzere. İkinci köye yeni giriş yapmış. Vahşi neydi şunlar ya? Beyaz yeminlileri yeni atlatmış abi. Böyle daha yeni yeni kesmiş. Artık ondan az exp geliyor. Diyenlerin kendine attığı nokta burası derken abi vahşi yüzbaşı geldi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu adam nasıl kessin vahşi yüzbaşını demiyorsunuz ya. Neyse bir deneyelim bakalım kesebiliyor muymuşuz? Sanmıyorum. Çok zorlar abi. Çok çok zorlar gibi geliyor. Bu bizi keser mi? Biz mi onu keseriz? Ben aslında canım bir tık dolu olsa bunu keserim gibi geliyor bana. Şöyle bir peti de bir çağıralım. Sanki bir işe yarayacakmış gibi. Bir de bu köşeye gelelim. Canım da fulledi. Boss kesiyoruz sanki. Baba ilk boss'um. Ya aslında boss patron. Aynen öyle. İlk boss'umuzu kesiyoruz abi diye böyle çatır çatır. Yok. Çiftel olsa belki şamandan bir artı alsın. Zaten 0.1 bir bilmem ne verecek. Abi yatıyoruz. Yatanzi. Üçlü bedeni aç abi. Canavarımız da var. Gel ulan buraya. Sen mi güçlüsün ben mi? O sıkıştırma muhabbeti de yok zaten. Kaymıyor. Deneyeceğim baba ben bunu bakayım. Keseceğim, inat ettim. Biliyorsunuz. İnat ettiysek yaparız. Şöyle bir güçlü bedene bakayım dedim. Belki güçlü. Aa, kesti. Ama keseceğim abi. Bekle bak, kesip geliyorum.
Abi ben inat ettim demiştim. İnatla şamanı bile getirdim buraya. Kestim abi. İnat değil mi? Yapacak bir şey yok. Neyse ben çok güzel bir şekilde anlatıyordum abi. Neydi? Girişteki slotları, beyaz yeminli slotları atlatan gariban Metin ikici ne yapar abi? Hemen köprüyü geçer. Burada fazla vahşi uşak az olan, böyle fazla vahşi uşağı olmayan, değerli taş parçasını kasabildiği tatlı bir mekandır abi burası. Yoksa burada ETP kasan birkaç tane ninja rahat rahat çarını minimal minimal kasarsın abi. Tam bunu anlatıyordum. Güzel keyifli bir şekilde. Neyse şamanımızı uzaklaştıralım. Minimal ve tatlı bir şekilde anlatırken geldi abi. İlk boss'umuz. Onu da diyebiliriz abi. İlk boss'umuzu da kestik. Her neyse tamam. Atalım abi şamanımızı da ortaya. Eski yerine götürelim. Kestim ama inat ettim dedim ben bunu keseceğim dayı. Yani onca yıllık bir mazimiz var. Bunun yanından geçtiğimizde ölen slot yani baktığımız zaman. Şu an aslında arkadaşlar Marmara'da falan hesabım var. Aktif olarak oynamıyorum. Yani o yüzden öyle rahat rahat çil çil takılacağımız. Şimdi orada açarsam orada hani vonlar var, itemler var, işte ne bileyim app char'lar hazır. Abi oraya girersek biz ufaktan şunu alayım, bunu alayım diye çarımıza bir şeyler atarız, aktarırız. Kasarız, level kasarız gerekirse. O yüzden gerek yok. Hiçbir şeyimizin olmadığı bu serverda. Daha öncesinde çok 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 isteyen olmuştu. Ben canım gel burada oyna falan diye. Abi bir deneyelim bakalım. Umarım sizi de sarar. Umarım beni de sarar. Keyifli bir seri olur abi. Ufaktan devam edelim. 20 level olmak üzereyiz. Birinci bölümü burada noktalayalım diyorum. Bu şekilde otomatik avda çarımız kasılmaya devam etsin. İkinci bölümde görüşmek üzere. Bol bol yorum, like, bir şeyler sağa sola arkadaşlarınıza gönderirsiniz. Haydi ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.